Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme leke eslemtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu. Allah rızası için niyet etmeyi unutmayalım. İnşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kâlel müellifu rahimehullah, Allah müellife rahmet etsin, dedi ki: Ve yecibu, gerekir, farzdır, lazımdır. Karnul imani, imanın beraber olması bir risaleti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimizin risaletinin beraberliği, bir şehadeti en la ilahe illallah, la ilahe illallah şehadetiyle Muhammed Resulullah, bu ikisinin bir arada beraber olması lazımdır. Ve zâlike, ve bu akallu şeyin, şeyin en azıdır. Yahsulu, hasıl olur, bihi, onunla en necatu, kurtuluş, minel huludul ebediyyi, ebedi kalmaktan, finnâr, cehennemde. Yani cehennemde ebedi kalmaktan kurtaran şeyin en azı La ilahe illallah Muhammed Resulullah, yani iman. İşte Şeyh Abdullah burada diyor ki La ilahe illallah ile birlikte Muhammed Resulullah cümlesinin de olması lazımdır. Yani sadece bir insan La ilahe illallah derse, Efendimiz'i kabul etmezse o kimse Müslüman değildir. İstediği kadar Allah'tan başka ilah yoktur desin. Eşşerhu, açıklama. Enne i'tikade, itikat, en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Vahdehu, ve o birdir. La yekfi, yeterli gelmez. Ma lem yukran, beraber olmadıkça, bi'tikadi enne Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah yanında Muhammed Resulullah cümlesi olmaksızın yeterli değildir. Böyle bir itikat, böyle bir inanç kişiyi cennete götürmez. Ancak ne olması gerekiyor? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bu ikisinin bir arada olması gerekir. Yani bir kimse Peygamber Efendimiz'e iman etmezse o Müslüman değildir. Fel cem'u, beraber olmak veya beraber olunması, beyne şehadeteyni daruriyyun, kelime-i şehadetin veya kelime-i tevhidin, yani şu şekli La ilahe illallah Muhammed Resulullah, bu ikisinin bir arada beraber olması zaruridir. Olmazsa olmaz. Lin necati, kurtuluş için.
Kurtuluş için zaruridir. Olmazsa olmaz kesinlikle. Hiçbir şekilde bunun bir alternatifi yok. Adam ben Allah'a iman ettim, Allah zamandan mekandan münezzehtir, hiçbir şeye benzemez dese de akaidle alakalı, yani özellikle Allah'ı tanımayla ilgili bilgiye genelde bu ehl-i sünnet ve cemaatin itikadını iyi bir şekilde öğrenen insanlar tafsilatlı bir şekilde bilirler. Onlar kadar bu meseleyi bilse de ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman etmezse yine kurtulamaz. Minel huludil ebediyyi finnâr. Ebedi olarak cehennemde kalmaktan kişi Efendimiz'e iman etmezse kurtulamaz. Ama necat için, kurtuluş için, ebediyen cehennemde kalmamak için ne gerekiyor? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bu ikisinin beraber olması gerekir. Vel muradu, kasıt, murad bihazel hadisillezî. Bu hadisten merra anifen, az önce geçen hadisten. Hangi az önce geçen hadisten? Bir önceki derste geçen hadis. Ne geçmişti bir önceki derste? Peygamber Efendimiz demişti ya, فَاِنَّ اللّٰهَ حَرَّمَ عَلَى النَّارِ مَنْ قَالَ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ يَبْتَغِي بِذَٰلِكَ وَجْهَ اللّٰهِ. İşte diyor ki bu hadisten murad kasıt وَمَا أَشْبَهَهُ ve ona benzer olan minel ahadisilleti, o hadisler ki lem yuzker zikredilmedi fiha onlarda şehadetu enne Muhammeden Resulullah, Muhammed Allah'ın Resuludur şehadeti içerisinde zikredilmeyen bu hadislerden murat kasıt nedir? Ma yeşmelü şehadetel uhra. Yani bazı hadisler var ki sadece içerisinde la ilahe illallah zikri var, ifadesi var. İşte diyor ki bu ve benzeri hadisler içerisinde Muhammed Resulullah ifadesini de ihtiva ediyor, içeriyor, onu da kapsıyor. لِأَنَّ ذِكْرَ الشَّهَادَةِ الْاُولَى, çünkü eşhedü en la ilahe illallah veya la ilahe illallah zikirleri, bu ifadeler sara oldu fi urfi şer'i, şeriatın örfünde, yani şeriatta melhuzan, dikkat çekici veya içerisinde barındırıyor, vardır. Fihi şehadetu thaniyetu, ikinci şehadet diye bilinen, yani la ilahe illallah bu bir, Muhammed Resulullah iki. İki bölümden oluşuyor. Hadislerde sadece la ilahe illallah zikrini, ifadesini duyarsak Alimler diyor ki bu ifade Muhammed Resulullah cümlesini de kapsıyor. Onu da içeriyor. Artık o kadar meşhur olmuş ki La ilahe illallah diyen kurtulur. Ne demek la ilahe illallah diyen kurtulur? Yani Muhammed Resulullah'la beraber. Eyyühen nas, ey insanlar, kulu la ilahe illallah. Ey insanlar, deyiniz ki la ilahe illallah tuflihu, kurtuluşa eresiniz. Muhammed Resulullah ifadesi geçmese bile, yani la ilahe illallah Muhammed Resulullah manada vardır. Her ne kadar lafız olarak geçmese de artık biliniyor. وَلَيْسَ الْمَعْنِيُّ alakalı değildir veya manası değildir. Böyle de denilebilir buraya. Bihazel hadisi, bu hadisle ve şibhihi ve benzeri ennel iktisara, iktisar etmek, kısa tutmak, ala şehadeti en la ilahe illallah, sadece la ilahe illallah şehadetiyle yetinmek, biduni şehadetil uhra, diğer şehadet içerisinde olmazsa, yani Muhammed Resulullah lafzı içerisinde bulunmasa da cümlede, lafızda, yekfi linnecati minel huludil ebediyyi finnâr, cehennemde ebedi kalmaktan kurtarmaya yetmez. Sadece la ilahe illallah demek insanı cennete girdirmez. Kesinlikle. Bel bilakis la budde lazımdır. Minel cem'i beyne şehadeteyni. Şehadet lafzı tümüyle lazımdır, gerekir. Kelime-i tevhidin tamamı olması gerekir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bu şekilde olması gerekir. Ve zâlike, ve bu bidelili kavlihi teala, Rabbimizin sözünün deliliyle, yani ayetin deliliyledir. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ فَاِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا. وَمَنْ her kim lem yu'min iman etmezse billahi Allah'a ve rasulihi Resulüne fe inna muhakkak ki biz a'tedna hazırladık, yarattık lil kafirine kafirler için sa'ira, sa'ire yani cehenneme. Bu ayetteki şahidimiz nedir? Ve rasulihi ifadesi. Yani bir insanın Müslüman olabilmesi için, Müslüman sayılabilmesi için kendisinde ne olması gerekir? La ilahe illallah'la birlikte Muhammed Resulullah. İşte ayet. Şeyh Abdullah şahit olarak bu ayeti bize getirmiş. Ve Rasulihi ifadesi. Eğer Allah'a ve Resulüne iman etmezse, kafirler için Rabbimiz cehennemi yarattığını bildiriyor. Demek ki Peygamber Efendimiz'e iman şarttır. Olmazsa olmaz.
Fetuhmelu, hamledilir, mana verilir, yüklenir. Hâzihil ahadisu, bu hadisler ala ma yuvafiku hâzihil ayeh, bu ayete muvafakat gösterir. Bu hadisler içerisinde Muhammed Resulullah lafzı olmayan hadisleri duyarsak sadece mesela men kâle la ilahe illallah dehalel cenneh, kim la ilahe illallah derse cennete girer. Bunun gibi hadisleri duyduğumuzda biz bileceğiz, anlayacağız, kavrayacağız ki bu hadisin içerisinde Muhammed Resulullah lafzı da vardır. Çünkü bilinen bir şeydir. Zikredilmemiştir. Hani akla yakın olsun diye söylüyoruz. Biri bize numaran, telefon numaran kaçtır dediğinde 535, 544 mesela. Böyle başlıyoruz. İçimizden hiç kimse kolay kolay 0535 diye numarayı söylemeye başlamıyor. 0 çünkü bilinen bir şey. Bilinen bir şey olduğu için 535 ve devamıyla gidiyoruz. Anlaşıldı mı? Veya bazıları işte amme yetesâlunu oku. Kul huvallahu ahad'ı oku diyor. Hiç duydunuz mu sadece kul huvallahu ahad deyip duranı? Duyamazsınız. İhlas-ı Şerif'in tamamını okur size. Nebe suresinin tamamını okur size. Anlaşıldı mı? Bunun gibi. Fehadisu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin hadisi la ye'ti gelmez munaqidan lil Kur'ani, Kur'an'a münakaza olarak hiçbir hadis gelmez. Hiçbir hadisle Kur'an arasında bir tenakuz, bir zıtlık yoktur. Hiçbir ayet başka bir ayeti yalanlamaz. Hiçbir hadis Allah'ın ayetlerini yalanlamaz. Hiçbir hadis başka bir hadisi yalanlamaz. Bizim gibi insanların sözlerinde çelişki alabildiğine var. Bir sürü. Sözlerimizde çelişki, zıtlık, münakaza dolu olabilir. Ama Allah'ın ayetlerinde olmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinde olmaz. Efendimizin sözleri kesinlikle Allah'ın ayetlerine karşı gelmez. Efendimizin sözleri yine kendi sözüyle çelişmez. Yani Efendimizin hiçbir sözü bir sonrakini veya bir öncekini kesinlikle yalanlamaz. Bir çelişki yoktur. Çünkü dinde yanlış bir şey yoktur. Şeriatımızda yanlış bir şey yoktur. Allah'ın kanununda yanlış bir şey yoktur. Ama bizim gibi insanlarda yanlışlar olur, olabilir. وَمَنْ تَوَهَّمَ, her kim tevehhüm ederse, yani olmayan bir şeyi varmış gibi zannederse, tevehhümün veya vehim kelimelerinin manaları bu şekildedir. وَمَنْ تَوَهَّمَ, her kim Zannederse, kısaca böyle diyebiliriz. Hilafe zalik. Bunun hilafını zannederse, yani doğrunun zıttı olan bir şeyi zannederse, fehuve o likusuri fehmihi, fehminin kusurundan, yani anlayışının kusurundan, eksikliğinden ve şiddeti cehlihi ve şiddetli cahil oluşundan. Bazı insanlar böyle. Hatta eskiler ayırmışlardır. Cehli basit demişler. Cahildir, cahil olduğunu da bilir. Bu cahilin en zararsızı. Cehli mürekkep demişler. Cahil, cahil olduğunu da bilmiyor. Bu tehlikeli. Cehli echel var. Cahilin en cahili. Bu da onlardan tehlikeli. Allah bizi böyle olmaktan korusun. Kesinlikle dinin hiçbir hükmünde bir tenakuz yoktur. Bir zıtlık yoktur. Bir çelişki yoktur. Çelişki olduğunu zanneden veya söyleyenin kendi aklında, fikrinde bir kusur, bir yanlışlık vardır. Sözün özü veya özet olarak şunu söyleyelim. Bir kimsenin Müslüman sayılabilmesi için La ilahe illallah Muhammed Resulullah kelime-i tevhidine veya kelime-i şehadetine kesinlikle bağlı kalması gerekir. Sadece ben Allah'a iman ettim demek kişiyi ebediyen cehennemde kalmaktan kurtarmaz. Muhakkak ki Muhammed Resulullah da olmalı. Yani bizler Allah'a ve peygamberlerin tamamına iman ediyoruz. Anlaşıldı mı? Velhamdülillahi Rabbil alemin.